Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Liverpool takımından top açılımı yapacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle bir nasıl basılmalı gerektiğini sizlerle inceleyeceğiz. Ardından ana hesabımıza doksan dokuz Robertson için top açılımı yapacağım arkadaşlar. Ee, top açılımının devamı için videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Videoyu da atlamadan izlerseniz kanalıma çok destek sağlamış olursunuz arkadaşlar. Ee, şöyle tümünü gör dedik. Arkadaşlar doksan dokuz Robertson, doksan yedi Van Dijk gibi isimler var. Sizlerle şimdi hemen onları inceleyelim bakalım. Daha sonrasında top açılımına geçelim bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen inceleyelim bakalım. Henderson ee, Henderson şöyle doksan iki görüyor arkadaşlar ve takımımız da doksan beşe görüyor arkadaşlar. Ee, yani standart bir kart olduğunu düşünüyorum ama yüksekten pası gayet iyi. Şöyle e, Thiago'ya baktığın zaman Thiago Alcantara'ya doksan yediyi görüyor. Ben olsam nasıl basarım diyeceksiniz. Ben olsam bu şekilde basarım arkadaşlar. Ee, ben olsam pas vermesini alırım. Şöyle pas vermesini alırım, doksan beşe indiririm. Ee, ben olsam arkadaşlar şöyle kıvraklığına veririm. Arkadaşlar kıvraklığını yetmiş üç yapmış olurum. Bitiriciliğine de verin geri kalanında ya da puanla basarım. Ya da defansif olmasını istemiyorsanız şöyle defansif özelliklerinden alırsınız. Ki bence böyle de iyi. Yine ee, hızına falan verebilirsiniz arkadaşlar. Ama doksan altıya düşer. Seviye takıntınız yoksa böyle basabilirsiniz. Virgil van Dijk var. Van Dijk var. Şöyle e, o da takımımız oyun tarzımızda doksan yediyi görüyor arkadaşlar. doksan dokuz defans farkında doksan. Bu nasıl basılmalı? Ben şöyle bir tane savunmasını alıp kıvraklığına basardım arkadaşlar ve doksan yediyi gene görürdü. En azından hızlanmasını altmış beş olmuş olur. doksan sekiz defans farkındalık. Fena bir kartı, fena bir kart değil. Bende var olduğu için ben istemiyorum. Kaleci Alisson Becker'e baktığımız zaman takım oyun takım oyun stilinde doksan yediyi görüyor. Bence doksan dokuz ya da doksan sekiz yapabilirlerdi. Yani seviyeyi düşük tutmuşlar arkadaşlar. Ee, kaleci farkında da doksan üç, diğerleri seksen iki, seksen beş, seksen sekiz, seksen sekiz. Alisson, yani benim Didam var. Ben Didam'dan memnunum. Robertson'a baktığımız zaman doksan dokuz görüyor arkadaşlar cidden. Robertson için top açılımı yapacağım ben. Defans farkında seksen iki, defans katılımı doksan bir, agresif doksan, çok iyi özellikleri var. Hızı çok iyi arkadaşlar. Hızlanması seksen dokuz, dayanıklılığı doksan dokuz, yüksekten pası seksen yedi. Ee, diğer top sürmeleri de fena değil. Ben olsam şöyle yaparım.
Şöyle bir tane hızından aldım arkadaşlar. Top sürmesine ya da pasına veririm. Top sürmesine verdim. Şöyle yine doksan dokuz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu şekilde basardım. Ee, doksan dokuz Robertson çıktığında da ben böyle basmayı düşünüyorum açıkçası. Ee, Trent Alexander-Arnold'a baktığımız zaman takım oyunu stilinizde doksan yediye görüyor Alexander-Arnold. Ee, seksen dokuz, hız seksen dokuz, hızlanma seksen beş, şut gücü doksan üç, zayıflık doksan dört, alçaktan pası yüksekten pası mükemmel. Güzel bir kart arkadaşlar. Arnold'u da çok istiyorum ben. Luis Diaz var. Luis Diaz takım oyunu tarzımızda doksan sekizi görüyor gene. Top sürmesi gerçekten çok iyi. Hız, hızlanması çok iyi. Şut gücü seksen sekiz çok iyi. Bitir, bitiriciliğe düşük kalmış arkadaşlar. Ben olsam top sürmesinden aldım arkadaşlar. Ee, bitiriciliğine şöyle verirdim. doksan sekiz oluyor gene. En azından bitiriciliği seksen. Top sürmesi gene çok iyi. Ee, hız doksan dört, hızlanma doksan beş. Ben bu şekilde basardım. Luis Diaz'ı tabii ki de benim görüşüm. Darwin Nunez var. Nunez doksan üç. Takımımızda da doksan altıyı görüyor Darwin Nunez. Hız seksen dokuz, hızlanma doksan beş. Ee, şut gücü seksen, bitiriciliği seksen altı. Yani ben çok kullanacağım bir kart olmaz diye düşünüyorum. Hemen top açımıza geçelim. Ve hemen arkadaşlar topumuzu açalım. Ee, dediğim gibi doksan dokuz Robertson en çok istediğim şey. doksan dokuz Robertson için topumuzu açırız. Robertson dışında Arnold da gelirse ben kullanacak bir kullanacağım bir kart olur. Şöyle yüz My Club'ımızı ödeyelim bakalım. Hadi fazla vermedi Adriano'ya. Robertson geldi mi top açılımı biter arkadaşlar. Zaten üç tane top açma hakkımız var. Robertson ilk toptan gelirse vallahi basar giderim arkadaşlar. Videoyu da anlamam dakikasını. Haydi bakın Robertson. İngiltere Ligi. beş yıldız. Haydi ne olur Robertson. Ver tekte gidelim. Ver tekte gidelim. Ver tekte gidelim. yirmi yedi numarasıyla Darwin Nunez geliyor. Kız gibi arkadaşlar ya. Darwin Nunez ayaksızı geliyor. Bekliyoruz. yirmi sekiz numara olsaydı Alexander Arnold olacaktı galiba. Ama Robertson. Ve ikinci topumuzu açalım bakalım. En paketin en güçsüz ismi çıktı sanırsam. Yok, Henderson'muş. Ee, hadi bakalım üst taraflardan çıkar. Gerçi Robertson yaklaşmışız be, yaklaşmışız. Haydi. Yine o taraflardan. Bir iptal, iki iptal, üç iptal. Robertson'a bastık ve geldik ve topumuzu açıyoruz. Robertson geliyor arkadaşlar. Haydi Konami. Hadi Konami.
Ne olur be. Haydi Robertson çok istiyorum. Bari Arnold sağ bek sol bekimizi yenileyelim. Vallahi Tagliafico'dan sıkıldım arkadaşlar. Bıktım usandım. Ve yirmi altı numarasıyla hayır ya. Hen Robertson. Henderson zannettim. Robertson. Robertson geliyor. İşte bu be arkadaşlar. doksan dokuzluk Robertson'u buluyoruz be. Vallahi arkadaşlar geri kalan topunu açmayacağım. Arnold için açılır mı? Vallahi açmayacağım ben Arnold için. Sağ bekim zaten Molina var. Ya da aç ya, aç, ne konuşuyorsun, aç.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Açtık. Haydi bakalım. Buradan da bir Arnold'u gönder. Arnold'u gönder.
Yok amına.
Arnold'u gönder. Haydi İngiltere Ligi. beş yıldız. Haydi Arnold. Haydi Arnold. Haydi Arnold. yirmi üç numarası formasıyla Luis Diaz geliyor. O da adam mıdır, adamdır. Vallahi arkadaşlar çok iyi çıkardık. Cidden üç toptan ikisi çok önemli bir isim. İşte bu. Vallahi arkadaşlar son topu açmayacaktım ama açasım geldi. Robertson'u bir fullleyelim bakalım seviye antrenmanı. Şöyle. Vallahi çok iyi oldu Robertson. İkinci topta bulduk. Oha, epey de bir antrenörümüzü yedi ama. Şöyle ilerleyelim bakalım. Robertson'a basalım. Ee, şöyle ana uzmanlık aktarımı yapabilirdik arkadaşlar videoda. Unuttuk. Otomatik dağıtımımız doksan altı oluyor. Ee, nasıl basmıştık hatırlayamıyorum, hatırlıyorum şöyle. Hızından almıştık bir tane. Ve ben top sürmesine vermiştim ama aslında pasına da verebiliriz. O zaman pasına verelim arkadaşlar. Şöyle pas bu muydu? Evet. Pas buydu. En azından yükseltmiş oluruz. İki tane bastık. doksan altı oluyor. Ee, tamamdır arkadaşlar. Şöyle ilerliyorum. Onayladık arkadaşlar. doksan sekiz doksan dokuz olacak. Evet, onayladık. Ee, okey dedik. Hemen ee, Luis Diaz'ı da basalım. Şöyle bu sefer uzmanlık aktarımı yapalım mı? Şöyle uzmanlık aktarımı dedik. Kimi verelim arkadaşlar? Kimi dönüştürelim? Ben açıkçası şunu dönüştürürüm herhalde diye düşünüyorum. Ee, kime bastık? Ronaldo kalsın hadi. Koulibaly'yi dönüştürelim bakalım, Koulibaly'yi. Ya da Van Dijk'ı dönüştürelim. Van Dijk işe yaramıyor zaten. Hmm, kilitliymiş diyor. O zaman Van Dijk'ın bir kilidini açalım. Arkadaşlar Van Dijk'ın kilidini açalım. Şu Van Dijk'ın kilidini açalım. Açtık arkadaşlar kilidini. Şöyle kilidini açtık. Şu Neymar'ın da kilidini açtık. Tamam.
Ve arkadaşlar şöyle alınma sırası dedik tekrardan. Şöyle Luis Diaz e, uzmanlık aktarımı dedik. Uzmanlık aktarımından şöyle kimi harcayalım? Ben Van Dijk'ı basacağım. Şöyle Virgil van Dijk'ı bulalım bakalım. Virgil van Dijk neredesin? Neredesin abim? Virgil van Dijk burada. Şöyle onayladık. Van Dijk'ı Luis Diaz'a basıyoruz uzmanlık aktarımı şekilde ve biz de seviye antrenmanı diyelim. Şöyle Luis Diaz'a biz de kendi antrenörümüzü basalım. Luis Diaz'a şöyle binliklerden. Tamam, ilerledik. Çok iyi bir top açılımı oldu cidden. Luis Diaz e, oyuncu ilerlemesi dedik. Oyuncu stilleri otomatik verdiğimizde doksan altıyı görüyor. E, ne yapmıştık? Top sürmesinden almıştık. Şöyle bitiricine vermiştik hatırlıyorum. Top sürmesine iki tane almıştık. Şöyle ama doksan beşe düşüyor. Hmm. O zaman şöyle yapacağız. Gene top sürmesine verdik. Allah Allah dur. Yine otomatik dedik. Şöyle. E burada gene doksan sekiz oluyor ama arkadaşlar. Böyle doksan dokuzu görecek. Sanırsam. Tamam, oyunun bastığı gibi basalım. Onayladık. Okeyledik arkadaşlar. Ee, ve son olarak da Darwin Nunez'i basmak istiyorum ben. Ee, onu da uzmanlık aktarımı diyelim. Uzmanlık aktarımı dedim arkadaşlar. Ee, Bellingham'ı basalım. Bellingham'ı basmayalım da. Şöyle ee, kimi basabiliriz şuradan? Neymar'ı normal kartını ben onaylayacağım. Bak tam da fullüyormuş arkadaşlar. Darwin Nunez oyuncu ilerlemesi diyoruz. Hiç bakmadım bu adamın özelliğine de incelemek için nasıl basılmalı diye. Şöyle bakalım kabataslak. Bitiriciliği seksen dört, hızlanması doksan üç. Tamam ya, oyunun bastığı gibi hızlanmasını aldık. Bitiriciliği zaten seksen dört, daha fazla arttıramayız. Hızına versek gene doksan üç oluyor. Gene doksan üç oluyor. Bir tane de oyun tarzına basarız. Olur biter. Şöyle bir tane de oyun tarzına bastım, onayladım. Hemen takımımızı ekleyelim arkadaşlar. Oradan da videoyu sonlandıralım. Şöyle oyun planı bir. Şöyle takım dedik. Ee, Robertson'u aldık. Şöyle Tagliafico yerine doksan dokuz Robertson. Ee, Luis Diaz şöyle aldık yedeklere. Lewandowski'nin yerine ve Luis Diaz da şöyle gizli forvet oynar mı? Gizli forvet oynamıyormuş. Tamam, ben onu ayarlarım. Ee, ve daha sonrasında Nunez'i şöyle alacağım. Darwin Nunez'i de şöyle De Ligt'in yerine koyduk ve Darwin Nunez'e doksan altıyı görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksan dokuz olacak mı acaba? Luis Diaz. Şöyle bir bakalım ve dizilişi değiştirdik. dört üç üç yapalım şimdilik. Ee, ve Luis Diaz doksan sekizde kaldı. Ah arkadaşlar. Neyse. Yani doksan beş top hız bitiriciliğini de verebilirdik. Tamamdır arkadaşlar. doksan altı Nunez, doksan sekiz Luis Diaz ve doksan dokuz Robertson çıkarmış olduk arkadaşlar. Ben daha da haftanın oyuncularından ya da Club Selection'dan top açmam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Daha fazla top açımlarının devamı için arkadaşlar ne yapacaksınız, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Like'ınızı atacaksınız ve kanalıma abone olup bildirim açacaksınız arkadaşlar ve top açımlarının devamı gelip gelmeyeceği böyle belli olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.